Merhabalar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu girişe sabah J R'sine girerek başlamak istedim ama ne yazık ki sorunlar oldu ve tıklayamadık ve bu ay on beş yirmi gün içerisinde girdiğim J R'lerden gelen Black Gem'le başlamak istiyorum. Bankamı topladım. Bakalım, dedim ki bir şans oyunu deneyelim. Bunlar yirmi altı M bir M'den gidiyor. yirmi altı M gibi bir para yapıyor. Üstümü sıfırladım. Her şey sıfır. Bakalım nasıl olacak. Şu anda bana buradan bir tane E E veya Lego verirse var ya çok mutlu olurum. Hiç Black'ten E E aldım ama hiç Lego tarzı bir, bir şey alamadım. Ve gayet güzel buz atıyor şu anda ya. Shell'lerimizi de en son kırarız. Hadi bakalım, bana şuradan bir tane lütfen Lego veya güzel bir takı verir misin? Hayır, vermiyor. Tamam. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yani buz, en azından buz veriyordun. Buz bari ver. Eyvah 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 eyvah. Batıyor muyuz? Şuradan bana güzel bir takı ver de bölüme gayet böyle enerjik bir şekilde başlayayım lütfen. Rica ediyorum senden Black Gem. Yani Silver'dan daha çok umutluyum senden. Bana lütfen bir Lego tarzı bir şey verir misin ya? Lütfen ya. Ya busu da atmadı. Şu anda biraz zarardayız gibi. Derken bu satıyor. Yani şurası on dört. Yani on altı, yani gene yirmi M'e yakın bir para çıkardı. Tamam. Kötü ama olsun. Son olarak şöyle bir tur atacağım. Bir tane kaldı. İkinci tur ve üçüncü tur atıp önüne bir selam verelim. Son gemide şöyle kıralım. Tamam. Şimdi hemen gideyim. Şu shell'lerimizi de bir kıralım. Sonra bakalım neler olacak. Deko verme lütfen. Yanlışlıkla deko falan verirsin sakın. İstemiyorum ha. Deko falan verme. Hep çöp at böyle. Tamam, bir M S. Tamam. Şimdi ben büyük ihtimalle Felankor'a bir saat var. Ben gideceğim C Z'de doğaçlama farm atacağım. Büyük ihtimalle bu saldım bu saldım demekten ziyade en son Felankor'a geçerken nerede ne kastımı size tekrar bilgisini geçerim. Size keyifli seyirler. Arkadaşlar şöyle bir kırk dakika kadar Hobgoblin döndüm. Şöyle gördüğünüz gibi zaten bir iki defa öldüm. Sonra darlamalarla falan bir şeyler yaptık. Şimdi Felankor'a bir parti toplayacağım. İki tane buz kastım. Şöyle nakiti de göstereyim. beş yüz K ile gelmiştim. Yani üç buz gibi bir şey kastık. Şunları ayıracağım. yedi tanesi şeyin. Ben şimdi bir Felankor'a bir parti toplayayım. Ondan sonra bakalım neler olacak. Hadi be dayı be. Hadi lan. Şu altta bizim yaz, biz yazalım be. Aha X geldi lan.
Yok. Yok abi. Bak komediler aldı. Kısa bir aranın ardından presi getirdim. Şöyle geniyesini açtım. Şu anda üstünde iki saatlik bir geniye var. iki saat vuracağımı düşünmüyorum ama en azından şöyle bir yarım saat drop atarsa bir saate devam ederim. Bir saat falan dururum. Ama eğer baktık drop atmıyor, bir on beş yirmi dakika sonra iki R P R sonra bırakırız. Görüyorsunuz ki iki K A P var ve iki K A P ile bu kadar oluyor. Eminim şu Shenlong'u çözdüğümüz zaman çok güzel farmlar atacağız. Hatta ben, e, videoda gereksiz yer kaplamasın diye Evil Wizard falan döndüm. Hatta gittim Krowaz bile döndüm iki K A P ile. Zor ama imkansız değil. Ve bu, e, videoları, yani iki K A P ile çektiğimiz videolarla böyle üç, üç buçuk K A P'yi gördüğümüz zamanki videoları kıyaslayacağımız günler olacak. Eminim bunları yapacağımızdan. İnşallah bir aksilik, bir sakat bir durum olmazsa inşallah. E, bir devam edelim bakalım. E, şöyle de sıfır dört otuz dört saat yukarıda B F'den görebilirsiniz. Dediğimiz gibi bugün de pazartesi, yaklaşık bir iki saat falan daha dururum herhalde. iki saat veya üç saat. C Z'de ne kadar kasıyoruz? Eslat'ta ne kadar kasıyoruz? Bunun şeyini de çekeceğim. Ayrıntısını da çekeceğim bir gün inşallah. Ben slota devam ediyorum. C Z farmını bitiriyorum. Yaklaşık bir buçuk saat, iki saat vuruyoruz, vuruşuyoruz ve şöyle bir gariplik var. Bir arkadaşım Discord'da konuşuyoruz. Bir arkadaşım Gargoyle slotunda hiçbir drop atmıyor. Yani bir tane bes atıyor bir saatte. Bir arkadaşım şu anda, e, Evil Wizard vuruyor. Ona da aynı, hala sıfır drop'u var. Ve ben de Goblin vurdum bayağı bir müddet. Şöyle droplar böyle. Şimdi huzurlarınıza hep beraber bir Angel atalım. Angel mı Angel mı artık ne deniyor? Şöyle kendime bir sweet atacağım. Sonra da C Z farmını bitireceğim. Hatta birazcık mola vereceğim. Çünkü gerçekten çok kötü droplar arkadaşlar. Yani o yüzden hatta biri gördü. Ben şu Angel işini bir ayarlayayım, ondan sonra bakalım. Böyle yılanladım ama sanırım eksi öleceğim gibi ya. İçimde böyle bir his var. Şöyle bakalım neresi boş. Şurası tam kalabalık gibi. Şöyle atabilirsem şuraya attım. Biraz fazla bastım herhalde ya şeye. Evet, bir kişi. iki. Bir tane daha düşerse tatlı olur. Tamam, sağlık olsun. Ben şimdi biraz mola vereyim. Sonra büyük ihtimalle Eslant Farm yapacağım. Arkadaşlar birazcık mola verdikten sonra dedim ki artık herhalde droplar açılmıştır diye düşündüm. Priest'imizin üstünde yaklaşık, e, ne kadar diyeyim doksan dakika bir geniye var. Ama ben yarım saat vuracağım. Yarım saat droplar eğer iyi ise devam ederim ama droplar kötüyse büyük ihtimalle salarım.
Şimdi ben bir yarım saat vurayım. Hatta saati de nereden hesaplayalım? Saat on bir. Yani on bir buçuk olsun. Bir ara değerlendirme yaparız. Baktım atıyor, devam ederim. Atmazsa da salarız. Draki falan yaparız. Şöyle gördüğünüz gibi otuz dakika falan geçti. Bir iki arkadaş geldi. Gayet güzel aslında. Droplar açılmış gibi. dört tane, yani üç M'de bir tane B S attı. Priest'in üstüne de iki tane, e, M S var. Priest'ine de yapabiliyorum yani, e, M S'leri. Şöyle bir saati tamamlayacağım. Eğer gene dört beş drop alırsam bir saat daha belki vururum ama geniyesi yok. O duruma göre hareket ederiz. Şimdi ben bir şu bir saati bir tamamlayayım. Şöyle saat bir on iki sıfır üç falan bir olsun. Droplara göre hareket ederiz. Bir de Draki'miz var. Bir de Draki'yi çıkartırız. Bu pazartesi gününü kapatırız gibi geliyor. Hadi bakalım, ben devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle göstermem gerekirse bir saat vurduk ve, e, dört adet, yani dört drop almıştık ilk yarım saatte. İkinci yarım saatte bir tane attı. Şöyle çöpleri sizle beraber satalım. Priest'in, Priest'in üstünde üç adet M S oldu şu anda. O da gayet iyi. Onunla da en son yarın bir kere daha başka bir slot vururuz. Oradan da gelirse hepsine toplu bir şekilde girer. Onu da size burada göstermiş olurum nasıl kestiğimi. üç adet drag hakkımızı bitirdik ama ikincisinde şöyle gördüğünüz gibi şurada ikinciyi bitiremedik. D C oldum. Book oluştu. Yukarıya çıktığımda şöyle kapının kenarına sıkıştım. Ve üç adet Draki'den şöyle göstereyim. iki adet Weapon Breaker aldık. Şimdi bunları da böyle koyacağız. Sabah şehrimizi kaybettik. Ama gayet güzel bir şekilde green. Bir tane green, bir tane blue, bir tane de black aldık. Dün akşam da kaybetmiştim. Sinirden koymadım. Çok garip bir şekilde kaybettik. E, J R şeklinde devam ediyoruz. J R, C Z. Şu anda, e, saat daha erken. Felo'ya kadar, e, C Z'de doğaçlama bir farm atayım ben. Bakalım eğer çok önemli bir şey alırsam, zaten bu haricinde en çok önemli bir şey alırsam size bilgi geçerim. Büyük ihtimalle Felo'ya kadar göstermem. Felo'da görüşmek üzere.
Gidiyor.
Mage gidiyor, Mage gidiyor.
Uğur var.
Gitti Mage lan. Ekse gitti be.
Talib'in Talib'in çarda
Adamın S C'si varmış.
Ha, kalktı.
Uğur var kanka.
Tamam. Abi son on saniye Uğur abi.
Bir gece böyle
Bir saniye bekleyebilir misin?
Tamam sustum kanka. Konuşmuyorum bir daha.
Bitti bitiyor.
Tamam, muhatap olma benimle. Tamam, sus.
Bitti, bitti, bitti. Vallahi bitti.
Ananı sikeyim.
Oley be. İşte bu be.
<laughs>
Rotası.
Haydi bakayım.
İşte bu. E, Benim Richie Sex bizde olduğu sürece.
Seks Magerni. Abi attığı tak Magerni.
<laughs> Abi
<laughs>
Magerri.
çok güzel oldu. Abi ben totemi iyi yapıyorum ya.
Ya Mert, yapıyorsun bu sporu kardeşim benim ya.
Vallahi kanka adam Rich Sex.
Abi o kuşu öğret.
Öğreteceğim ya. Kuşu öğreteceğim.
Oğlum Mager'in atmasa iyidir ha.
Vallahi billahi ya.
İlk vuruş kimdeydi bizde?
Oğlum nasıl cenabet adamlarsınız lan, millete <laughs> ne katar, rol atar size de magiyerin clear.
Ben şu payımızı da alalım.
Vallahi.
Oh, otuz bir mi? Ne verdin? sekiz elli. Teşekkür ederim. Abi, Evet arkadaşlar, şu anda Priest'imize girdim. Şöyle size Priest'imi tanıtmak, tanıtmak isterim. Priest'i int atakırdı. Şöyle trial seti var, int basılı. İşte gö-, üstler görev, altlarda aynı old. Ee, elinde de ezik işte görev itemi var. Yani, e, Priest yandan restoresi falan açık. Buna da üç yüz K N P'si var. Bununla da her gün, e, düzenli olarak N P kırır, kırıyoruz. Ama ne yazık ki sadece geçen videoda bir adet attı. Aynı şekilde diğer çarımı da kırıyorum. Gayet güzel oluyor. Geni alıyorum yaklaşık yani on gün on beş gün gidiyor yani fazla eğer, e, şeyde geniye Eslant farmı yapmazsam. Çok da zor değil. Rahat bir şekilde kesiyorum. A P'si de böyle bin yüz kırk dokuz. Drop attığı takdirde size tekrar açıp bilgisini vereceğim arkadaşlar. P S'imizde üç tane M S'den hiçbir drop'umuz yok. Biliyorsunuz iki tane Draki'den iki tane V B L, dört tane M D'miz var. Gargoyle ve bir ağaç otundan gelen. Dedim ki bunlar zaten totalde bir M'den gidiyor. dört M burası yapıyor. iki, birer buçuk M'den de bu. Yani altı yedi M gibi bir mevla, meblağ yapıyor. <laughs> E, dedim üstüne de üç M'de kendim ekleyeyim. Yani on M'lik şurası to-, totalde on M. Yani buradan bana iki tane artı altı çıktığı takdirde zaten masrafımı karşılıyor. Şöyle sırayla atmak istedim. Dedim zaten videonun başında Black Gem'le başladık. Ee, sonunu da şöyle güzel bir üç veya dört tane artı altı itemle neden kapatmayalım? Felankor drop'umuzu aldıktan sonra inanın farm atasım <laughs> gelmedi. Aslında atasım var da e, lakin yani insan vücudu da dinlenmek zorunda. Bakalım böyle gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bana şuradan üç veya dört tane artı altı bir şey verirse gayet güzel olur. M D'ler beş M'den çok rahat alıcısı var. Weapon'ları da beş buçuğa beş dört yüze koyduğunuz takdirde direkt artı altı olarak çekiliyor. Hiçbir şekilde artı yediye atmayı düşünmüyorum. Büyük konuşmayayım ama işte bu Anvil var ya beni bitirecek ya. Abi ya vallahi billahi ne zaman maşallah desem vallahi on saniye yaşamıyor ya. Bu kadar olamaz abi ya. Ama moral bozmak yok aslında ya. İyiyiz iyiyiz. Üçünde de ramak var ya. Geçebilir. Niye geçmesin ki yani? Hatta üçünden geçerse birini artı yediye deniriz. Ne var? Şans oyunu değil mi bu? Çok güzel. Abi ilk önce abi sırayı bozmayacağım. Sırayı bozmak yok. Hazır üç, iki, bir atıyoruz. Sırayı bozmak yok. Ver bana onu. Gittik biz abi. İkisi artı altı çıkarsa ooo bakın. Boşuna on M gitti gibi bir şey oluyor. Şimdi bu artı altı olur mu? Tamam. Şimdi bu artı altı beş M.
Yani yarı yarıya kurtarmış oluyoruz ama ben biliyorsunuz buraya kadar gelip de bunu artı yedi atmamak olmaz. Şimdi huzurlarınızda bunu artı altıya atıp ben bir daha kesinlikle hani upgrade yapmayacağım demiyorum. Çünkü ara ara küçük meblağlarla diyemiyorum, hatta konuşamıyorum. Upgrade yapmak hani şans deniyoruz. Belki üç tane de geçebilirdi artı altı. Kâr da edebilirdik. Bu eğer geçerse on üç buçuk on dört M'e kadar, pardon on iki buçuk on üç M'e çok rahat bir satışı var. Şöyle bir tane daha preview, şöyle ikinci slotta bir adet preview atıp üçten geriye sayıp basacağım ve videomuzun kapanışına geçeceğiz. üç, iki, bir attım. Geçmiş midir acaba? Şöyle yaptık, yandı. Tamam. Yapacak bir şey yok. Yani orası dediğim gibi yedi M yapıyordu. En azından şansımızı denedik. Hemen geçelim videonun kapanışına. Evet. Pazartesi günü yaklaşık üç veya dört saat oynadık. Bugün de günlerden salı. Salı falan korduru. Bundan sonra hiçbir şey yapmadım. Yani totalde ortalama e, altı saat yedi saat gibi bir süreyle farm attığım e, sonuç bunlar arkadaşlar. Yani Felo drop'u zaten bize yeterli oldu. Yani burası totalde elli beş ile altmış M gibi bir e, meblağ yapıyor. Söyleyemiyorum ama hani e, benim şive, ben Zonguldak Devrekli olduğum için şiveden kaynaklı <laughs> konuşamıyorum bazen. Yani şu üç M gibi bir şey yapıyor. Bura bir dört yüz, işte bir M, dokuz yüz K, üç yüz elli K, bir M bu şekilde, yani totalde yani bize getirisi e, elli beş altmış M. Yani iki J R'yi de kazanamadık. E, kötü gitti J R'lerimiz ama olsun. E, bakalım ilerleyen günlerde nasıl olacak. Şimdi size şunu göstermek istiyorum ben. Son olarak bankamızın hali, ben ne var ne yok sattım. E, dört yüz seksen sekiz M gibi bir paramız var. E, burada M'de Weapon Breaker'larımız falan var. Daha satılacak birkaç parça bir şey var. E, burada çitinlerimiz de var. Premium bitmesine az kaldı. Zaten büyük ihtimalle ya önümüzdeki bölümde ya da bir sonraki bölümde Shenlong Bow'umuzu almış olacağız. Bu videomuz da bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.